Köprüyü geçti mi?
İyi, geçmedi daha. Geçecek biraz sonra. İyi solluyor.
Bak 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 bak. Bak köprüden sonra
İyi solluyor ha. Uyana bak uyana. Ulan helal olsun lan sana. Yürü.
dur, dur abi önüme dur abi.
Akıllım benim. Bunlar salak, sen akıllısın. Hadi. Biz de salaz.
Hala gidiyor adama bak.
Allah helal olsun. Helal olsun. Devam et koçum. Yok gelen yok, gelen yok. Rahat ol sen, git devam.
Aracımız Yaşar.
<laughs> Yaşar.
Yaşar.
Abi bir şey diyemem.
Oldu kaşar.
Yaşar. Evet Yaşar. Yaşar gidiyor, köprüye girecek şimdi arkadaşlar.
Evet, köprüye girecek.
Yaşar gir köprüye. Gir köprüye Yaşar. Gir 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 gir.
Lan helal olsun lan. İyi gitti ama ha. Lan durma, devam et, durma. Takıldı inek.
Yürü oğlum yürü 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 yürü. İnek.
Takıldı salak ya.
İnek Abi.
Heh, tamam, devam ediyor yine. Yine sollayacak o.
Hadi abi sol solda.
Sollayamaz oğlum bu. Orada sollayamaz.
Sol abi sol. Abi Kur'an çarpsın gidiyor abi.
Oğlum o gölün...
Abi.
Hadi canım siktir. Öbür taraftan gelecek çakal.
Atladı Allah çarpsın sana.
Gölün öbür tarafından gelecek. Çakala bak.
Yemin ederim göle atladı ben yerim. <laughs>
Bak soldan gidecek o öbür taraftan. Çakala bak, o yana bak ya.
Harbi misin sen?
Aynen öbür taraf. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün ekiple birlikte harfiyat dorsesi aldık. Sözümüzü tuttuk. Ne dedik? Fakir tırlarımızı alacağız. Tonlarımızı yapacağız. Fakir tırı olarak göstereceğiz milletimize. Bakalım Kirkenes madene gireceğiz. Oradaki durumlara bir bakalım. Bizi ne zannedecekler? Böyle troll fakir olarak, delisiz olarak mı zannedecekler? Yoksa bunlar çakal, bunlar bir şey yapıyorlar mı diyecekler, bilmiyoruz yani. Bakalım. Şu anda 14 tonluk bir yük aldım arkadaşlar. Kömür aldım. Kömürde bakalım. Kirkenes maden iyi gidiyormuş galiba. Tırımızı şöyle şekil şukul yaptık. Jant paketlerini boyadım. Spil Transport DLC'sini taktım. Diğer arkadaşlar Renner tırınızı tanıtsın sonra ben mi tanıtacağım tırınızı ya?
Bende kırmızı bir tane Renault T var abi.
Hı?
Gökten Bey'le aynı tırı kullanıyoruz.
Hı hı.
Yalnız benimki low kabin, alçak kabin, Gökten'inki yüksek kabin.
Eren'inki? Söyleyin Eren.
Abi bende daha aksesuarlar da var.
Müsait değil.
Boya paketi var, jant var. Üstte ışıklar falan var işte. Bir de 11 ton su tankı taşıyorum.
Oo 11 ton. Su tankı. Dikkat et sulanmasın.
Önümüzde de aynı şekilde kömür taşıyor, demir var. Onda da Renault Magnum var.
Güzel abi. Bakalım arkadaşlar. Evet, burada videoyu kesiyoruz. Noktalıyoruz. Kirkenes madene geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Kirkenes madene giriyoruz.
Abi gel, arkaya yol vermiyorum kimse.
Lan oğlum bas bas.
Gökten geliyor mu?
Geliyor.
Hiç FPS güzel benim şu an.
Benim F11'i kapattım vallahi ben.
Etki ediyor mu ki FPS'i?
Ediyor.
Bir dakika bakayım, açayım tekrardan. Fazla etkilemiyor gibi geldi. Aa, etkiledi aynen. Evet abi. Gökten ben dondum.
Sen videoyu baş...
Dondum ben. Evet, başlattım ya. Evet arkadaşlar, Kirkenes madene gelmiş bulunmaktayız. Yeni bir kalabalık var herhalde orada, bir sıkışıklık. Evet, <laughs> telsiz açık lan. Kimin telsiz açık?
<laughs> Benim kapalı abi.
Beni.
Oğlum donuyor bende acayip lan. Bu ne oğlum, ne kasma bu?
Bende de donuyor abi.
Kaç kişi var? Lan bayağı kalabalık varmış ya. Aa, tampon yapma arkamdan.
Bir.
Oğlum bir tek akıllı sen misin ya? Millet burada bekliyor anasını satayım. Bir tek akıllı o. Bakalım nereye kadar gidecek merak ettim. Hı. Nereye kadar gidecek?
<coughs>
Tamam gitti. Tamam oraya gidecek. Adamın önüne kıracak bak şu anda. Hı, aferin benim adamıma. Ama öbür taraftan dolanacak gerizekalı. Öyle yaptın da. Verme oğlum verme. Git ileri ileri git ileri ileri git. Lan dur lan, kamera karıştı ha. Heh.
Abi biri
Bak hala gidiyor 245. Hala gidiyor 245. Al ağzına sıçtım ona şunu senin F12.
Lan adam inada bindi. Keçi inadı var lan.
F12 abi.
Baksana yeşili keçi inadı var. Lan geçemezsin oradan.
Arkadaki yeşil malı ne yapıyor abi?
Lan şimşek çaktı.
Onlar
Euzubillahimineşşeytanirracim.
abi yeşile ne oldu ya?
dayıları.
Yeşil yok piyasada.
Abi bu Kirkenes'e girenler acaba çok merak ediyorum. Alkol içip de mi giriyorlar?
Ben de anlamadım abi ya.
Abi 678'e bakar mısın? Emre Junior.
Ben de izleyeceğim ha.
Ah git git. Bakalım.
Abi video var ya.
Evet bakalım.
<laughs> Video olursa iyi yani.
Ya video.
Ha, vallahi 20 gidiyor. Vallahi 20.
Bak yeşille hala takip ediyoruz.
Bu şey mi?
Adam yine tokatlamaya çalışıyor.
Ekspresler o.
Abi yeşil nerede ya? Yeşili ben göremiyorum.
Ben görüyorum gidiyor hala. Gidiyor.
Köprüyü geçti mi?
İyi geçmedi daha. Geçecek biraz sonra. İyi solluyor yeşil.
Bak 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 bak. Bak köprüden sonra
İyi solluyor ha. Uyana bak uyana. Ulan helal olsun lan sana. Yürü.
bak, kim abi bu?
Akıllım benim.
Metin abi.
Bunlar salak, sen akıllısın. Hadi. Bize salaz.
Hala gidiyor adama bak ya.
Allah gidiyor.
Evet.
<laughs>
Burada geri zekalı daha durmuş.
Yürü be koçum.
Birinci.
Devam et. Helal olsun. Helal olsun.
Evet.
Devam et koçum. Yok gelen yok gelen yok. Rahat ol sen git devam.
Evet ama yeşil gidiyor.
Şimdi var ya buraya bir
Evet.
Yürü be yeşil. Evet arkadaşlar. Yeşil gidiyor. Yaşar. Yarışmacımız Yaşar.
<laughs> Yaşar.
Yaşar.
sana bir şey diyeyim mi?
Oldu kaşar.
Yaşar. Evet Yaşar. Yaşar gidiyor. Köprüye girecek şimdi arkadaşlar.
Evet köprüye girecek.
Yaşar gir köprüye. Gir köprüye Yaşar. Gir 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 köprüye.
Lan helal olsun lan. İyi gitti ama ha. Lan durma devam et durma. Takıldı inek.
Yürü oğlum yürü lan, yürü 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 yürü. İnek herif ya.
Takıldı salak ya.
İnek herif ya.
Heh, tamam devam ediyor yine.
Hadi adamsın sol sollasın.
Yine sollayacak o. Sollayamaz oğlum bu orada sollayamaz.
Sollasın abi sollasın sollasın sollasın.
Abi buraya bir admin girecek var ya bayram eder.
Heh.
Ha. Bayram eder abi.
Yeşil.
Yeşil.
Yeşil atla göle. Atla göle yeşil. Atla gölden git.
Oğlum dorse bu ne oğlum, çift dorse mahvetmişler buraları ya.
Vallahi gidiyor. Abi vallahi gidiyor göle atlıyor abi. Vallahi göle atlıyor abi.
Hadi canım ciddi mi?
Abi Kur'an çarpsın gidiyor abi.
Oğlum o gölün hadi canım siktir.
Abi
Öbür taraftan gelecek çakal.
atladı Allah çarpsın sana.
Gölün öbür tarafından gelecek. Çakala bak.
Yemin, yemin ederim göle atladı manyak. <chuckles>
Bak soldan gidecek o öbür taraftan. Çakala bak o yana bak ya.
Harbi misin sen?
Aynen öbür taraftan gitme var.
Lan harbi çakal ya.
Bak şimdi izle.
Abi Allah herkese böyle beyin versin. Ben bu çocuğu banlamazdım admin olsam var ya sırf zekasından ha.
Vallahi ben de zekasından <laughs> aynen kaldım zeka.
Kur'an çarpsın banlamazdım.
Yeniyor çocuk.
Ne zekası oğlum.
Gökten adam trafikten kurtuldu var ya adam gitti arkadan denizden dolanıyordu daha.
Ha. Adam motoru arızalı tamam. Hadi aslanım yaparsın.
Aha bir tane daha çift dorseli var arkada.
Lan adam gitti önümde gitti ya adamlar. Ama adam şey yaptı öbür taraftan kurtuldu.
Allah. Kerem'in patates yaptı.
Kim lan o? E benim önüme adam ne zaman girdi oğlum? Benim önüme iki tane adam girmiş.
Lan oğlum benim önümde oğlum gökten söylesene.
Abi ben de bakmıyordum da. Aha Adem abi. Vermiyorum. Kim bu? F11.
<chuckles>
Adem abi.
Heh.
11.64'ü bir reşlesene.
Ya oğlum kaydet dedim ki F11 kapalı nasıl reçliyim? Bak da önüne. Ya önünde bir tuhaf şeyler oluyor senin.
Görüyorum abi. Ya kardeşim sana yol verirsem var ya benim de adım orospu çocuğu. Hadi bakayım. Yarrak. Kal orada.
Lan ne trafik oldu. Arkadaşlar buraları ben keseceğim bilginiz olsun.
Ha sarı abi.
Amına kodumun salakları.
Gelen var mı gelen?
Bir akıllı sizsiniz ha. Harbi bir akıllı sizsiniz ha. Biz burada enayiyiz, siz akıllısınız, tamam mı?
Aha Adem abi, Adem abi sıçtın Adem abi. Adem abi sıçtın Adem abi geri gel. <chuckles>
Ha anasını satayım.
Oğlum Adem abi.
<laughs> Yol verin.
<chuckles> Adem abi. Eren şu Adem abiye yol verin abi. Vallahi gidiyor abi.
Ha bu senin önündeki armut yüzünden ya.
Hı-hı.
Vallahi.
Abi bu benim arkamdakine göre baktınız mı abi?
Bana yol ver.
Bir akıllı sensin değil mi? Amına kodumun orospu.
Abi Allah Skoda girdi bile abi. Neyse gel gel.
Ya bırak.
Gel gel. Gökten.
Heh.
Gelme lan Batu. Gel abi gel gel.
<laughs> Oğlum ne oluyor lan?
Adem abi. <laughs>
<laughs>
Lan dorse. Oğlum sapıttı lan dorse. <laughs>
Adam var şey yamulttu.
Allah Allah.
Adem abi ID kaç abi?
Yavaş yavaş. Yavaş be.
Oğlum vallahi var ya beni reçlemeseler iyidir lan.
Abi gidiyor Adem abi.
Lan o 20.
Abi.
<laughs>
Uy babayın ağzına açacağım. 20 gidiyor.
Reç falan yazmıyorlar değil mi bana?
Abi chatte bir sürü red yazıyor ama kim ID'ni söyle.
Yok yok. Ama yazdı. Ömer Faruk yazdı. Sarı gidiyor.
Hadi aslanım benim.
Evet 8-0. Evet 8.
Hadi aslanım sen de yaparsın.
Hadi abi. Aman abi bana yani Allah gidiyoruz abi.
Aha sıçtı, geçmiş olsun. Aynen sıçtı. Cafer sıçtı ve getir.
İşte abi.
Adama baksana, adam benim önüme kırdı tamam mı sollayı?
Hı hı.
Bana da sinyal verdin. Ulan sinyal versen ne yazar lan salak? Yolda sollama yapmak yasak.
Gerizekalı biliyor.
Skoda geliyor, uyumayın, Skoda geliyor.
Hani abi.
Solumdan.
Sıkıntı yok abi gelsin. Geleceği varsa göreceği de var. Evet sen resmisin zaten.
Adam.
Abi var ya. Şeye iş çıktı bugün Eren'e.
Eren'e bugün iş çıktı abi, Allah kabul etsin.
Kaç kişi reportlayacak Allah. Allah bilir.
Evet. Çift dorse geliyor yine.
Eren.
Skoda geçti mi abi? Çift dorse reşlese tamam diyeceğim.
Çift dorse zaten solladı abi, ne alakası?
Yapıştır abi. Ömer Faruk da solladı abi bize.
Aynen ha. Ya o da solladı. Ya bilmiyorum ki ya. Bak kaydımız var zaten.
Yok, sıkıntı yok. Kayıt var abi.
Kayıt sıkıntı yok. Arkadaşlar vallahi çok trafik.
Ulan kaldık tekrar.
Bakalım.
Tır geri geri çıkıyor anasını satayım. Frene bas.
Vallahi ya. Baga bile karıştı lan motorlar. Olmadı şeyde bitiririz. Kirkenes maden yolunda değil de. Tünelden sonra bir köprü geliyor ya. Alım köprüsü. Gökten biliyor musun alım köprüsünü? Bizim alım köprümüz.
Allah'ın kız.
Orada şey yaparız. Bitiririz. Orada. Kalmaz abi. Bak açıldı. Bak biraz yollar açıldı arkadaşlar. Yol veriyorlar arkadaşlar. Açıldıktan sonra buradayız.
Yürüseler, yürüseler açılacak abi.
Aynen.
Yürüseler açılacak.
Bak burada biraz sıkışıklık var. Açılıyor yavaş yavaş ama. Devam.
Hele şükür ya. Hele şükür ya.
Devam. Mal inek kafalı. Devam. Heh, buradan sonra rahat arkadaşlar. Kesiyoruz tıraşı, veriyoruz gazı biraz sonra. Ama ileride duracağız. Tünelin başında dururuz.
Kerem burada hiç kimseye yol verme. Yoksa batarız abi. Adam 3 dorseyle gelmiş Kamil ya. Lan bu hayda burası niye trafik oldu ya? Lan mal oğlum mal.
Nasıl abi?
Devam et. Be abi şu trafiği bitirelim, şu videoyu bitirelim. Ben başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. O kadar zor.
Adam da benim arkamdaki yanımdaki ne kadar turuncu ışık var mı varsa hepsini takmış.
Hı?
Baba baba. Baba.
Abi adam gidiyor abi. Nasıl gitsin, hem sürsün hem de dursun. Bayağı kalabalık ya. DLC mi dağıtıyorlar? Bu ne oğlum? Para mı dağıtıyorlar? Arkadaş bu ne ya? Uçmak Dere. Bu arada Uçmak Dere bu arada yolda, haberiniz olsun. Kirkenes maden yolu değil beyler burası. Uçmak Dere, anlaşıldı mı? Kerem ne yolu burası?
Uçmak üzere.
Heh, Uçmak Dere, eyvallah. Evet beyler yolumuz açık, kesiyoruz tıraşı, veriyoruz gazı. Allah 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 Allah. Oh be.
Kaptır abi kaptır.
Ulan rahatladım yemin ederim ya. Gözüm açıldı ya. Şükür ya. Oh be.
Bas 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 bas.
Oğlum damperi devireceğiz lan. <laughs> Evet burada.
Vallahi 60 da geliyorum arkadan.
Vallahi biz Adem abiyle 70-80 yapıştırdık.
Aynen. <laughs> Gökten hala trafikte herhalde Gökten. Sıkışık değil Allah'a şükür. Millet yol veriyor ya. Allah razı olsun.
Şimdi burada bir NCS gelse içimizden geç.
Aman ya Gökten öyle deme.
Neyse yol çok güzel akıyor. Yol 10 numara akıyor şu an. Köprünün orası da akıyor.
Aman öyle deme.
Az önce geçmiş ya birinin içinden.
Aman abi. Bir trafik şöyle açılsın da bir videomuzu bitirelim yani. O kaç dakika kadar milletle cebelleşiyoruz. Millet bizi araya almaya çalışıyor. Skoda giriyor, tır giriyor, çift dorsa girdi.
Ya arkadan selektör yapıyor bir tane enayi ya.
Alacaksın sopayı, vereceksin bir tane.
Baba baba.
Evde yemek falan bekliyorlar hadi.
Dayı çocuklar aç evde.
Aa, açız.
Yükü götürmem lazım dayı.
<laughs>
Çocuklar peynire kafa atıyor kafa.
Hadi dayı hadi. Düt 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 düt. <laughs> Oğlum korna da çalmıyor ki korna satayım ya.
Aha, havalı korna yapalım.
Korna çalsa da eyvallah.
Benim yanımda var abi korna.
Düt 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 düt. Evet. Lan millet yol mu verdi, ben anlamadım bu işi ya.
Abi tünelde ilk defa tıkanıyoruz ha.
Vallahi tünelde ilk defa tıkanıyoruz abi ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Devam et. Ticari bekleme yapma. Düt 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 düt.
Yeni korna musluk kornası.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam. İyi hayır sen abi.
Trafikteyiz be. Ulan YouTube'a video çekelim, takipçilerimize söz verdik. Iveco ile dandik tırlarla, fakir tırlarla milleti trolleyelim diye. Anasını satayım trafiğe girdik ya.
Abi ama sana.
Şey yapalım, bir videoyu bitirelim de. Beyler şu herkesin serbest kamerası var ya, alım köprüsü var ya şurada sağda. Sağda bir dinlenme tesisi var bak, tünelin köprünün sonunda. Gördünüz mü? Orada bitiriyoruz videoyu. Oraya çekin tırları.
Abi mevzu ne?
O yola
Tamam abi ama.
Yegan abim be.
İyi.
Sen ne yapıyorsun be? Bak hala inatlaşıyor girmek için. Bak hala. Kardeşim. Ya şu var ya bak, şu tırı kullananı bulacaksın. İstanbul'da komşum olacak, döverim ben bunu ha. Gırtlağını keserim ben bunu. <laughs> Ciddi diyorum. Baksana abi kaç kişi. Eren'e bak, gariban Eren. Bekliyor burada. Bak sağ sinyalini açmış. Sağdan mı gideceksin Eren'cim ha? Sağ sinyalini açmışsın. Heh tamam, teşekkür ederim. Kapat kapat. Ay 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 ay. Daf sevedetli bir tır yapmış kendisi.
kim abi?
Arkamızda bir tane tır yapmış. Şık ve elet. Gökten'in 3 tır arkasında. Bu Volvo'ya bir bakalım. İdare eder. Abi Kerim'in tırı herkesten daha güzel ya. Maşallah subhanallah. Benim tıra baksanıza. Çöp. Oğlum hadi lan hadi, kaç saattir seni bekliyoruz ya. Ayı. Bak şu millete bak bak bak. Bu millet bekliyor. Ya, oğlum inşallah birisi reçler de banlatır ya. Kerem git şu adamı döv lan. Heh döndü, şükürler olsun ya. Ay ulan yeni sıkıştırdı.
NCZ var, NCZ uçtu.
F1'e bas. Nerede var lan NCZ?
98.760. Oho kaçta gittim belli değil, yok oldum oyundan. <laughs>
Oğlum ya. Hay tüküreyim böyle işini. Bu inek ne yapıyor bu inek?
Abi içimizden geçti adam. NCZ belki kapamıştı. Köprüyü geçti kapadı belki.
Baba baba bak.
Ben kapamak zorunda kaldım.
Lan oğlum sana yol verenim ben.
Oyuna tekrar gireyim mi abi?
Tamam ben bunu raporlarım. Raporlamayın en adi şerefsiz olsun.
Baş... Alo.
P, Pinfo.
Başka yere ışınlanıyorum abi ben.
Kerem ben burada kaldım desem inanır mısın?
Adem abi.
Doldururuz abi. Verme abi, yol verme abi, sakın sakın abi. Abi yapma bak, bunu yapma. Bas abi bas. Bas abi, gözünü seveyim bas ya.
Batu senin ben gelmişini geçmişini sülaleni bacını teyzeni nineni amcanın teyzeni. Pinfo 11 64. Ha ya.
Ne alaka? Abi yapıştırıp gidelim ya. Yol boş be.
Yok abi ben burada bitiririm ya. Dinim imanım gevredi yemin ederim. Ben bir daha beklemem. Ben buraya çektim abi gel. Gel aslanım benim gel. Gel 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 gel. Öyle bir dönüş yap ki kurtlar sofrasında olsun.
Abi bu gerizekalı varken nasıl döneyim?
Şey yap bu benim için şey yap dönebilirsin. Gel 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 dön dön oğlum gel ben sana yol verdim.
Abi yok yok dönemem. Yapıştırıyorum ben.
Lan korkak tavuk.
Allah belanı vermesin. Nasıl girdik lan biz Eren'le birbirimize?
Eren gel yol verdim aslanım gel. Evet arkadaşlar bir kez daha videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hani kurucu öldük kaç saattir bekliyoruz. Artık görüşmek üzere.
Abi yol.
Hoşça kalın. Bizimle kalın. Sağlıcakla kalın.